Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün yollardayız arkadaşlar. Sabahın saat sekizi. Türk arkadaşlarımız Türkiye'den geliyor. Onlara bir ev göstermeye gidiyorum arkadaşlar. Kiralık olacak. Bu kiralık evleri de size e, göstereceğim az sonra vardığımızda. Şu anda New Jersey'nin güney kısmındayız. Güney kısmında bir ev göstereceğim. üç yatak odalı, iki tuvaleti var, iki banyosu var arkadaşlar. Kirası iki bin dört yüz dolar ayda ve depozitosu üç bin yedi yüz elli dolar. Şimdi bu eve girmek için kredi skorunuza bakıyorlar arkadaşlar. Depozito vereceksiniz. Kredi skorunuza bakacaklar. Çalıştığınız yerle ilgili olarak e, banka dökümlerinizi istiyorlar. Social Security'niz de varsa elbette Social Security'nizi de isteyecekler. O yüzden şimdi bu eve doğru gidiyorum. Sizlere bu evi göstereceğim. Bakalım düşüncelerinizi yorumlara bana bırakın. iki bin dört yüze değer mi bu ev, değmez mi bir söyleyin bana. Ee, dediğim gibi Güney e, New Jersey'deyiz. Alt kısımlardayız. Buradan New York City'ye ne kadar uzaklıkta derseniz bir buçuk saatlikte kendi arabanızla New York City'nin merkezine gidebilirsiniz. Ana yollara beş dakikalık, Starbucks'a altı dakika, Walmart'a tam olarak sekiz dakikalık bir mesafede yer alıyor evimiz. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Evde görüşmek üzere.
Şimdi evimize girişimizi yaptık arkadaşlar. Kocaman bir oturma salonu bizi karşılıyor. Kocaman camlar var. İçeriye bol bol güneş ışığı geliyor. Ardından yemek salonumuza geçiyoruz. Yemek salonumuzda da iki tane cam var. Yine güneş görüyor evin içerisi. Oradan hemen bir mutfağa geçiyoruz. Çok güzel olmasa da bu mutfak arkadaşlar, yani onarılması lazım aslında ama bu evin sahibi Yahudi olduğu için maalesef yenilemiyor. Sadece kiralıyor. Rutin olarak kiralıyor. Parasına bakıyor adam. Çok bir yenileme yapılmadı mutfakta açıkçası. Beyaz eşyalar da tırt. Hiç iyi değil. Hiç güzel değil. Mal sahibiyle görüştük. Ev nasılsa öyle kiralayacağım dedi Yahudi. O yüzden e, açıkçası çok çok da beğenmedi bizim Türk arkadaşlar. Ama mutfak da o şekilde. Şimdi tuvalete gidiyoruz. İlk defa hayatımda böyle bir tuvalet ve banyo görüyorum. Siyah. Yani çok acayip bir duruyor aslında. Kesin oradan buradan topladı onu da. <laughs> Çünkü baksanıza yani musluğun etrafı ise başka bir renk. Şimdi odamıza giriş yapıyoruz. Odada iki tane cam var. Yine güneş görüyor. O bakımdan iyi. Yerler de iyi. Kocaman dolabı var. Bu oda birinci oda. İkinci odamızı görüyoruz. Yine büyük, kullanışlı aslında odalar. İki cam var. Güneş görüyor. Güzel. O bakımdan güzel. Dolaplar da büyük, kullanışlı.
Şimdi master e, bedroom'umuza doğru gidiyoruz. Yatak odamıza doğru. Bu da master'ımız. Daha büyük oda diğerlerine nazaran. Orada cam kırıktı aslında. Onu da onarmayacağını söyledi mal sahibi. Ee, buradan da evin bodrum katına doğru ilerliyoruz. Biraz korkunç olsa da bodrum katına doğru gidiyoruz. Evin bodrum katında da yine bir tuvalet var. Tuvalet banyo var aslında. Ekstra yaptı bunu. Yukarıda bir tuvalet banyo, altta da bir tuvalet banyo görüyorsunuz. Bayağı e, pis şekilde duruyor aslında. Sırf yaptı diye yaptı. Burası da oturma salonu, aşağı bodrum katının oturma salonu. Kesin burada daha önce iki üç aile kalıyordu diye tahmin ettik biz. Çünkü buraya da ekstra bir oda yaptılar kaçak bir şekilde ve burada da yine birileri kalabilir. Isıtıcılar, her şey var. Şimdi bu evin durumunu gördünüz mü arkadaşlar? Maalesef beğenmediler. Yani siz olsanız siz de beğenmezsiniz büyük ihtimal. iki bin altı yüz dolar istiyorlardı. Beğenmediler ve evi yenilemeyeceğini söyledi mal sahibi. O yüzden yeni bir ev bulduk. Ona doğru gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Buyurun gidelim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlere New Jersey'de üç artı bir e, evi göstereceğim arkadaşlar. üç yatak odası var, bir tuvaleti var. Şu anda New Jersey'de kiralık bu ev. Güney kısmında kiralık bu ev. Yaklaşık iki bin altı yüz elli dolar aylığı var arkadaşlar ve bir buçuk depozit istiyorlar. Şimdi videoya başlamadan önce yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yorumunuzu alalım, beğenilerinizi bir alalım. İçeriye girelim, bir dolaşalım. Bayağı da kar yağdı gördüğünüz gibi her taraf karlı, soğuk. Bahçe kısmı bu arada. Bahçeden başlıyoruz. Şimdi içeriye doğru ilerleyelim. Hadi bakalım video başlasın.
Evet arkadaşlar, evimiz bu. Tek katlı bir evimiz. Bodrum katı yok. Yeni, diğerine göre çok daha yeni. Dışarıdan da görüyorsunuz gayet temiz. Sokaklar çok güzel. Diğer eve on dakika uzaklıkta. Merkeze yine bu da on dakika uzaklıkta arkadaşlar. Çok güzel bir lokasyonda. Oturma odamız güneş alıyor. Gayet büyük ve güzel. Oturma odasından hemen yemek salonuna geçebilirsiniz. Oradan da direkt bahçeye çıkışınız var. Gayet güzel. Ve işte mutfağımız. Diğer mutfağa göre bakın. Ne güzel mutfak. Diğerinde kırıklar vardı. Eski beyaz eşya. Buna bakın. Aynı kiraya veriyorsunuz ve daha güzel mutfak. Dolaplarınız gayet büyük ve modern, güzel. Beyaz eşyalar çok iyi. Yeni hatta arkadaşlar. Yeni diyebilirim. Bir pislik bile yoktu üzerinde. Buradan da çamaşır odasına geçiyoruz. Yıkamamız mevcut, kurutmamız mevcut ve yine dolaplarımız var. Hemen çamaşırhaneden nereye çıkıyorsunuz? Bahçeye çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bahçemiz gayet büyük. Diğerinin bahçesi çok küçüktü. Bunda top koşturursunuz arkadaşlar. Köpeğiniz varsa oynar. Bakın arkada garaj var. Eşyanızı koyabilirsiniz. Bahçede her şey yapılabilir. Bu da arkadan evin manzarası. Şimdi evin içine doğru girelim tekrardan. Bu da Şimdi evin içerisi, odamıza doğru geçiyoruz. Odamız işte bu şekilde. üç oda var arkadaşlar. Üçü de aynı büyüklükte aslında. Yani master bedroom falan yok. Daha büyük oda, daha küçük oda. Hepsi aynı şekilde büyüklükte. Odamız da orada. Bu da tuvaletimiz. Tuvalet ve banyomuz. Gördüğünüz gibi modern. Diğeri neydi ya öyle siyah falan. Acayip. <laughs> Bu da ben tabii ki. Her zamanki gibi. Evet. Şimdi diğer odamıza doğru geçiyoruz. Bu da ikinci odamız. Yerler diğerine göre bunlar arkadaşlar kilimdi. O bakımdan kilimdi ama yeni boyandı. Ev yeni boyanmıştı. Çok güzeldi. Ferahtı. Bu da bir dolabımız daha. Ve üçüncü odamıza doğru geçiyoruz. Üçüncü odamız da aynı şekilde. Aynı büyüklükte. Yerlerimiz yine kilim. İki tane cam var. Güneş geliyor içeriye. Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, videoyu gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ev üç artı bir ve şu anda New Jersey'de kiralık iki bin altı yüz elli dolara gidiyor arkadaşlar. Social Security numarası, kredi skorunuz ve işlediğinize dair kanıtlar gerekiyor. Eğer New Jersey'ye gelecekseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Et Hakan Tuluhan e, alta bilgileri bırakıyorum zaten. Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bu evi kiralamakta sizlere seve seve yardımcı olurum. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Ne tarz ev istiyorsunuz, ne gibi bölgelerde istiyorsunuz? Ben de sizlere yardımcı olayım o videolarda çekelim. Bugün de bu kadar diyelim. Seviliyorsunuz. Hakan Tuluhan out.